Merhabalar, ben Raziye Könder. altmış dokuz doğumluyum. İki tane torunum var. kırk beş yaşına kadar e, ev hanımıydım. kırk beş yaşından sonra e-ticarete Etsy, Redbubble ve Türkiye'deki e-ticaret sitelerinde giriş yaptım ve evden çalışma yolunu seçtim. E, bu konuda e, iyi olduğumu düşünüyorum. İlerlettim kendimi, kolaylıklarını gördüm. Daha sonra Türkiye'de çok güvenilir bir yer aradım. Ne yapabilirim diye düşündüm. Çünkü yurt dışı tecrübelerim vardı. E-ticaret üzerine de Mağazan Olsun'la tanıştım. Mağazan Olsun platformunda şu anda e-ticaret yapmaktayım. Gayet de markalaşmış durumdayım. Çünkü kolaylıkla yapabiliyorsunuz. Burada stok sorunu yok, tedarikçi sorunu yok, iade sorunu yok. İnsanlarla iletişimim de iyi olduğu için, işimi de sevdiğim için kolaylıkla yapabiliyorum. Yapmak isteyen herkese tavsiye ederim. Mağazan Olsun'a teşekkür ederim ve bana bu imkanı sağlayan herkese de ayrıca teşekkür etmekteyim.